Merhabalar, ben Herbalife Aktif Yaşam Koçu Güzide. 4 yıl önce daha sağlıklı, daha fit, daha özgür yaşamayı, daha çok insana yardım etmeyi seçtim. Sizin seçiminiz ne? Benim koçluğum ve Herbalife ürünleriyle 10 günlük değişim programına var mısın? Bu program basit, eğlenceli, sihirli. Sizi hedefinize ulaştırmak için müthiş bir programım var. Hemen maratona katıl, ücretsiz koçluğumdan yararlan. Aç kalmadan, sıkılaşarak, sağlıklı beslenerek değişime hazır ol. Sağlıklı beslenmek, daha fit olmak istiyorum diyorsan 10 günlük değişim programına katıl. Hayat sadece yaşamak değildir, sağlıklı yaşamaktır. Sen değişirsen her şey değişir. Değişim, dönüşümü arzulayan, yardım almaya açık 10 kişiden biri sen ol. 10 günlük değişim programı başlıyor. Duyduk duymadık demeyin. Kanalıma abone olmayı unutmayın.